Herkese yeniden merhaba. Haftalık alışverişimizi yapmaya geldik. Poşetlerimizi de aldık. Şimdi böyle birkaç sebze, meyve falan aldık. Ama onları ölçtürmedik. Ölçtüreceğiz. Şöyle Doritos, Ruffles ve böyle sade sodayla alışverişimize başladık. Şimdi deterjan kısmındayım. Bir tane böyle bulaşık deterjanı aldım. İki tane peçete aldım. Bir tane böyle Scotch Brite. Bir tane tel. Bir tane de böyle telobant, parabant ne diyorduk ondan aldım.
Bir de Koska'nın keçi boynuzu pekmezi var.
Hangisi?
Bence Koska'nınkini alalım derim ben.
Yok yok, Koska aynen.
Şu Koska.
Koska daha iyi. Onu al. Bir de normal
Dut pekmezi var. Dut pekmezi de güzel olur.
dut mu? Normal üzüm pekmezi alalım aşkım bir de.
Sen bilirsin. Üzüm mü?
Hı hı, üzüm de lazım.
Bak keçi boynuzu mu alalım, dut mu alalım? Onun kararını ver.
Bence keçi boynuzu daha iyi. Bunu al bir.
Anneannem.
Efendim kızım.
Kirazlı.
O şey neymiş bu? Bakayım. Reçel bu anneciğim.
Onlar reçel olur. Bir de üzüm pekmezi var
Böyle reçel.
Reçelimiz var.
Koska.
Evde var reçelimiz.
Şunu mu diyorsun bir de?
O zaman bunu alalım. Tamam.
Bu nasıl? Bu nasıl?
Bunun üzümünü bulamadık.
Bu nasıl?
Anneciğim bunun markasını bilmiyoruz. Bunu koy. Markasını bildiklerimizi alalım.
Neyse şu ikisi yeterli olur.
Aynen. Bakayım. Koska'nın dut pekmezini aldık ve böyle keçi boynuzu pekmezini aldık. Böyle bir tane daha soda aldım. Çünkü evde Churchill yapıyoruz. İlker baya baya yapıyor Churchill.
Bu işin uzmanıyım.
Aynen. <laughs> Aşkım kakaolu mu helva? Sade mi alayım? Şöyle iki tane yoğurt aldım. Son kullanma tarihi 17'siymiş.
21.04 tarihi de var.
Aynen onu alalım.
Küçük küçük. Gel.
Yumurta alacağız şimdi. Yumurta olarak
Ama anne.
Keskinoğlu.
keskin
Şöyle alayım mı?
Buradan git.
Tamam al onu hadi.
19 Şubat.
Tarihi ne zamanmış?
19 Şubat. Daha var.
Ha, tamam iyi o zaman. Evde
Dolapta almayalım var.
bir tane var anneciğim. O bitince bunları yeriz. Dardanel ton bakıyorum. Ton balığı. Bir tane de bundan mı alalım? Bir tane de bu ton balığından alıyorum. 5 tanesi 3 liraymış. Şöyle 2 tane de kahve aldım.
Dur burada yer açayım ben sana. Şuraya koy aşkım. Tamam.
Verelim. Hem light hem de kakao kremalı kepekliymiş. Bir bakalım.
Alalım aşkım. Aa bak Haley'in neyi çıkmış? Karadutlu bir şey çıkmış. Karadut marmelatlısı. İlk defa görüyorum. Yoktu değil mi aşkım?
İşte denemek için küçük olsa
Evet bence de boş ver.
birden risk.
Şimdi sahile geldik. Sahildeki kuşlar için böyle ekmek aldım. Onlara vereceğiz. 3 tane aldım. Yemezlerse fazlasını eve götürürüm. Ama genelde yiyorlar. Çünkü karınları aç oluyor. O yüzden böyle fazla fazla aldım. Bakalım. Toklar mı sence aşkım?
Bilmiyorum.
Belli olur şimdi. Bence toklar.
Bence toklar ya. Hiç oralı bile olmuyorlar baksana.
Gelmiyorlar. Evet. Aynen. Hafta sonu ya. İnsanlar doyurmuş onları. Ama bak gene gelenler var.
Arada karnı acıkanlar var.
Evet. Irmak atmayı değil yemeği tercih etti. O şu an yiyor. Bak yine de kapıyorlar aşkım. Martılar acıkmış. Poşetimiz bomboş. Hepsini yedi kuşlar değil mi anneciğim?
Şimdi ben de yedim.
Irmak besledi hepsini şişko kuş yaptı.
Evet. Irmak da yedi. Kuşlar da yedi. Hepsi yedi. Şimdi balık alacağız. Şu karşıda balıkçılar var.
Bak bir tane balık göstereceğim, onu alacağım.
Bak istavrit çok var canım. İstavrit alalım mı? Efendim canım.
Bir tane balık göstereceğim, onu da alacaksın. Bu.
Büyükten mi?
Evet.
Çupra 15.
İstersen bak çupra alalım.
Ama onda çok kılçık var herhalde.
He? Yok ya.
Levrekte de mi aynı?
Bir şey olmaz.
O zaman o.
Somonlardan varmış mı bizim aldığımız?
Somon Norveç somonu.
Karadeniz somonu var mı?
Somon alalım.
Tam somon alalım o zaman. Bir tane somon alalım. Efendim kızım. Bak büyük. Tam şundan alacağız. Su levreğe benzeyenlerden alacağız. Hı, tam onlara benzeyecek.
Yarım kilo da karides alalım.
Ne zaman iniyor bu karidesler ya?
Abla inşallah artık yavaş yavaş. Hangisinden vereyim? Bundan mı bundan mı?
Hangisi iyiyse ondan.
Hangisini tavsiye edersiniz?
Balıklar kızarmaya başladı. Tavayı da yanına aldım. Alt tarafları kızardıktan sonra hemen ters çevireceğim. O şekilde dağılmıyorlar. Çok daha iyi oluyor. Alt tarafta derisi olduğu için o tarafı daha çok kızartıyorum. Öyle daha iyi oluyor. Bu üst tarafını biraz daha az kızartıyorum. Karidesleri de İlker yapıyor. Bir dakika falan böyle kaynar suda tuttu. Değil mi aşkım?
Birkaç dakika tuttum.
Birkaç dakika haşlanmasın diye hemen soğuk su koydu. Şimdi soğuk su var. Böyle onları soyup daha sonra da poşete koyup buzluğa atacağız. İhtiyacımız olduğunda çıkartıyoruz ve pişiriyoruz. Aslında biz bunu eskiden salata yapıyorduk böyle. Ama bunları güveç için aldım. Güveç yapacağım. Yeşil salatanın içine de direkt bunu böyle atıp tercih edebilirsiniz. İlker aslında öyle seviyor ama istersen koy aşkım salataya.
Yok. Bu sefer canım güveç istedi.
Değil mi? Benim de.
Evet, kahvelerim de hazır. Şimdi güzelce oturup biraz kahve keyfi yapacağız İlker'le beraber. Bu arada size çiçeklerimi göstermek istiyorum. Baya baya sevdiler yerlerini. Ve şu buradaki görüyor musunuz? Minik minik dallar çıkarttı. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. Çok sevdiler yerlerini. Ben de onları çok seviyorum. Gözüm gibi bakıyorum resmen onlara. O zaman bizden bugün de bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.